Oho! Ben de Batı'nın en hızlı kapı açan adamıyım diye övünüyorum burada.
Seninle ilgisi yok be tertip. Canımı bir an önce eve atasım geldi.
Hayırdır?
Bir şey yok. Yalan dünya bir kere.
Öyle öyle de. Neyse evinin arana girmeyeceğim bu sefer. Hadi kal sağlıcakla.
Sen de.
Selam.
Ne işin var burada?
Konuşmamız lazım.
Ne gibi?
Beni dinlemeniz gerekiyor.
Neden?
Çünkü bana bu konuda söz verdiniz. Yani tam olarak söz mü verdiniz ben orasını hatırlamıyorum da. Beni dinlemediğinize pişman oldunuz. Sonra ta nerelere geldiniz özür dilemeye.
Tamam, tamam uzatma, anladık. Seni dinliyorum.
Öyle küt diye seni dinliyorum demek de olmuyor canım. Hem ben unuttum şimdi ne söyleyeceğimi.
Peki ben ne yapabilirim? Bütün gün burada senin kelimelerini toparlamanı bekleyemem.
Aa, şuracıkta oturup iki dakika konuşsak.
Vaktim yok. Günlük rutinimi bozamam. Ama biraz beklersen konuşabiliriz.
Ne kadar biraz mesela?
İlk önce sporumu yapıp duşumu alacağım. Sonra akşam yemeğimi hazırlayıp yiyeceğim. Yemekten sonra konuşuruz. Ha. Süreci hızlandırmak istersen yemeği sen yapabilirsin. Hem dünkü hezimeti atlatmak için sana fırsat olur.